Her yer güzellik olsa ne fayda? Gezdiğim yerler çiçek bahçesi olsa ne fayda? Yüreğimi bırakmışım on yedi Haziran'a. Şarapnel parçalarına teslim etmişim. on yedi çınarın yanı başına bırakmışım. Bakmayın yaşadığıma. Bedenlerdeki kurşunlar saplanmış yüreğime. on yedi Haziran'da devrilmiş on yedi çınar.
Zorlu yollardan geçilmiş, yürüyün yürüyebilirseniz. Kıyamet gibi bir gün yaşanmış, bakın bakabilirseniz. On yedi çınar devrilmiş, hey gülün gülebilirseniz.
Görebildiğim her yer buza kesmiş bu yaz akşamında. Güneş bulutların arkasına gizlenmiş. Baktığım her yerde on yedi çınarın resmi durur. Parçalanmış bedenlerin altındaki güzellik, oyulmuş gözlerin derinliklerindeki sevda durur. Baktıkça resimlere yüreğime saplanır kurşunlar. Şarapnel parçaları delip geçer bedenimi. Ben gülemem ki.
Dalmışım çok uzaklara, dinlediğim bütün türküler on yedi çınarı anlatır bana. Saklarım gözyaşlarımı, ağlayamam. Akıtamam gözlerimdeki acı damlalarını. Çıkıp sokaklara haykırsam, anlatsam acımı bütün taşlara, yollara, gökyüzüne, akan suya. Dinler mi beni insan dediklerin, dost diye bildiklerin? Utanırım, utanırım, ağlayamam.
on yedi Haziran'da durmuş tarih. Saatler gece yarısına kilitli kalmış. Yüreğim on yedi çınarın yanı başında kala kalmış. Çığlık olsam geçer miyim kurşunların önüne? Ellerimle tutar mıyım şarapnel parçalarını? Bedenimle siper olur muyum on yedi çınara? Yüreğim, yüreğim böyle kanarken nasıl gülerim ki ben hayata? Gülmek bu kadar zorken, çınarlar bir bir devrilirken nasıl bakarım ben gökyüzüne? Nasıl severim ben gece mavisini? Nasıl?